beşinci sınıf kesirler videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bu videomuzda nelerden bahsedeceğimi kısaca bir anlatayım. Öncelikle bir çokluğun istenen basit kesir kadarını bulacağız. Yani bize bir çokluk, yani bütün verilecek. Bunun bir kesir kadarını bulacağız. Bununla ilgili kısa yolumuzu vereceğiz. Daha sonrasında örnekler yapacağız. Daha sonrasında ise artık geriye doğru çalışmayı öğreneceğiz. Yani basit kesir kadarı verilen bir çokluğun tamamını bulacağız bu sefer de. Yine örneğimiz var. Kısa yolumuzu vereceğiz. Daha sonrasında ise bununla ilgili karışık sorular çözüp en sonunda bu konuyu birlikte toparlayacağız. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Öncelikle ben bu konuyu soru üzerinden anlatmak istiyorum. Bakın ilk önce bir sorumuza bakalım. Esma'nın on beş bilyesi varmış. Güzel. Demek ki benim bütünüm on beş. Bilyelerin beşte ikisini, yani bakın aslında bütünden küçük bir parçasını verdiği için aslında cevabım bir kere on beşten küçük çıkacak. Bunu da bilelim. Şıklarda ona göre eleme yapabiliriz. Bilyelerin beşte ikisini Serra'ya verdi. Hocam beşte iki ne demekti? Şu demekti. Payda ve payların anlamı vardı. Paydanın anlamı bütünün kaç eş parça ayrıldığını gösteriyordu. Pay ise kaç tanesinin alındığını gösteriyordu. O halde bakın bütünüm on beş. beşte iki dediği için bütünü beş parçaya böldüm. Bakın beş parçaya böldüm ve ikisini alıyorum. Bakın ikisini aldım. Bakın dikkat ettiniz mi? Dedim ki bütünü beş parçaya böldüm. Bütünüm kaçtı arkadaşlar? on beş. O zaman bütünüm on beş. Hepsi on beş yani. Tamam. Devam edelim. beşte ikisini Serra'ya verdi. Esma Serra'ya kaç tane bilye vermiştir demiş. O halde bakın bütünüm on beşe on beşmiş. Pardon, bütünüm on beş, evet. beş parça ayırdım ve ikisini boyadım. İkisini verdiğine göre o zaman ben bir kere her birini bulmam lazım. E bütünüm on beş. beş parça ayrıldıysa beşe bölerim. Her bir parçayı bulurum. üç. on beş bölü beş üç yapar. E hocam demek ki her biri üçmüş. Güzel. E hocam Serra'ya da iki parçasını verdiğine göre üç kere iki derim ve cevabım altı olduğunu bulurum. Çok güzel, çok güzel. Peki hocam biz her soruda böyle uzun uzun bunu düşüneceğiz mi? Ben bunu anladım. Hayır. İşte burada kısa yolumuz devreye giriyor. Nedir o kısa yol? Bir bütünün istenen kesir kadarı bulunurken bütünün bütün paydaya bölünür. Çünkü eş parçaya ayırıyoruz. Paydaya bölüyoruz ve çıkan sonuç pay ile çarpılır. Kaç tane aldığımızı gösteriyordu. Bakın tekrar bir örnekle görelim. seksenin beşte ikisi kaçtır demiş. Şimdi demek ki benim bütünüm seksen. Bütünümü beş eşit parça ayırmışım. O halde sekseni beşe bölerek her bir parçayı bulurum.
sekizin içerisinde beş bir defa. beş kere bir beş çıkartıyorum. üç sıfır aşağıya olmadığı için otuz bölü beşten altı, beş kere altı otuz. Bakın tam bölündü. Demek ki on altı neymiş? Her bir parça. Her bir parça on altıymış. E hocam bana iki tanesini al demiş. O halde bakın çıkan sonucu da iki ile çarparak cevabımı otuz iki olarak bulabiliyorum. E hocam her soruda çizeceğiz mi? Hayır. Bakın gelin burada bakalım isterseniz. yüz altmışın dörtte biri. Ne dedik? Bütünü paydaya ayırıyorum. Çünkü payda eş parça ayrıldığını söylüyordu. O halde yüz altmışı dörde böleceğim. Bakın zihinden bölme tekrar etmiş oluyoruz. Sıfırı görme. on altı bölü dört dörttür. Sıfırı şimdi geri koyalım. Demek ki kırkmış. E hocam her biri kırkmış. Bana bir tanesini almış. kırk kere birden. Bakın cevabım yine kırk olmuş oluyor. Devam edelim. yüzün ikide biri. Aa hocam bu şey demek değil mi ya? Yarım demekti bir bölü iki. Güzel. Ya da iki parçaya böl birini al. E yüzü ikiye bölersek hocam. yüzü ikiye bölersek cevabım elli. E hocam bir parçasını al dediği için de ben bir ile çarparım. E cevabım da buradan yine elli gelmiş olur. Güzel. Bakın yine bölüyorum. yüz yirminin üçte ikisi. Demek ki ben yüz yirmiyi üçe böleceğim. Zihinden bölme tekrar edelim. Sıfırı görme. on iki bölü üç dört yapar. sıfırı geri koydum kırk. Hocam iki tanesini al dediği için iki ile çarpalım biz bunu. Yine zihinden çarpma, sıfırı görme. dört kere iki sekiz, sıfırı şimdi geri ekle. Cevabım seksen olmuş oldu. Güzel. Şimdi devam edelim. Şimdi ise bakın terse doğru gideceğiz birazdan. Basit kesiri kadarı verilecek bu sefer. Bu sefer biz bunun tamamını bulacağız. Nasıl hocam? Hemen soruya geçelim. Bakın Ayşenil'in kitaplığının dörtte üçü matematik kitabıymış. Geriye kalan, aslında siz bunu bilebilirsiniz. Dörtte üçü matematikse geriye dörtte biri kalır. Güzel. Okuma kitabıymış. Ayşenil'in kitaplığında on beş tane matematik kitabı varmış. Hmm, hemen bakın resmedelim. dört parça ayırdım. Payda o anlama geliyordu. Üçünü boyadım. Bakın dörtte üçü matematikmiş. Matematikte on beş taneymiş. He. Demek ki bu üç parça on beşe eşitmiş. E ben her bir parçayı bulsam hocam nasıl bulurum? on beşi üçe bölerim. beş. Bu demek ki her bir parça. E hocam her biri beş ama dört tane var. Tamamını bulmak istiyorsam eğer çıkan sonucu da ben dört ile çarparım. Cevabım yirmi olur. Toplamda yirmi kitabı varmış demek ki.
E burada ne yaptık aslında biliyor musunuz? Bakın. Kesir kadarı verilen bir çokluğun çokluğu bulurken bakın bu sefer tam tersini yaptık. Paya böldük, payda ile çarptık. Güzel. O halde bakın gelin yine bir soru çözelim. İbrahim'in parasının üçte ikisi elliymiş. Demek ki şöyle yine hızlıca resmedelim. üç parçam var. Bakın bunun ikisi, ikisi elli T L miymiş? O zaman her bir parçayı bulalım. elli bölü iki tanesi elliymiş. elliyi bu yüzden ikiye bölüyorum. elli bölü iki bakın yirmi beş yapar. Demek ki her biri yirmi beş T L'ymiş bunların. Her biri yirmi beş. Yani yazalım üstlerine. yirmi beş. E hocam tamamını soruyorsa eğer üç ile çarparım. Çünkü üç parçaya ayrılmıştı. yirmi beş çarpı üç yetmiş beş yapar. İşte bu da bu kadar. Bakın devam edelim. dörtte biri yirmi olan. Bakın bu sefer artık bunu hızlıca çözüyoruz. Hatta bunu da hızlı yoldan çözelim. Bakın elliyi paya bölüyorum. yirmi beş. E payda ile çarpıyorum. Bakın. Aslında zaten onu yapmışım değil mi? Güzel. O zaman hemen devam edelim. Bakın yirmiyi dörtte biri yirmi olan demek ki parçadan bütüne gidiyorum. O zaman yirmiyi bire bölüyorum. Cevabım yirmi ve payda ile çarpıyorum. Çünkü tamamına ulaşacağım. dört ile çarptım. dört kere iki sekiz. sıfır görme. sıfır geri koy. seksen. Bakın yedide üçü yüz kırk olan sayının tamamı. Şimdi burada şunu düzeltme yapalım. Çünkü bu tam bölünmüyor. Şunu yüz elli yapalım. yedide üçü yüz kırk, yüz elliymiş. O halde ben yüz elliyi üçe bölüyorum. üçe bölüyorum. sıfırı görme, on beş bölü üç beş, sıfırı geri koy elli. elli idi. Şimdi neyle çarpıyorum? yedi ile. Güzel. sıfırı görme, beş kere yedi otuz beş. sıfırı geri koy. Demek ki tamamı neymiş? üç yüz elliymiş. Devam edelim. sekizde üçü üç yüz olan sayının sekizde yedisi. He, bakın burada aslında ikisi de var değil mi? Güzel. O halde bakın parçadan bütüne gitmiş. O halde üç yüzü üçe bölüyorum. Sıfırları görme. üç bölü üçten bir geri koy yüz. Tamamını bulmak için ayrıldığı parça sayısıyla çarp sekiz ile. Bakın buradan yine sekiz yüz. Demek ki tamamı sekiz yüzmüş. Güzel. Tamamını buldum. E bakın bütünün basit kesir kadarı. O halde bu sefer sekiz yüzün sekizde yedisi, yani sekiz parçaya ayır. sekize böl yani. Bakın sıfırları görme, sekiz bölü sekizden bir. yüz. Bu sefer yedisini al demiş. Çarpı yediden bakın yedi yüz olur cevabım. Bakın ikisini de kullanmış oldum. Çok güzel bir örnek.
Şimdi isterseniz videoyu toparlayalım. Bakın biz ne yaptık? Önce parçadan bütüne gittik. Parçadan bütüne giderken şöyle bu soru şöyle yanlış oldu. Bunlar tam tersi olacak. Şöyle bunu buraya taşıyalım. Bunu da buraya taşıyalım. Şimdi bakın parçadan yani dörtte üçü yetmiş beş olan sayının tamamı. Burada ne yapıyorduk? yetmiş beşi üçe bölüyorduk. Buradan cevabım yirmi beş ve payda ile çarpıyordum. dört ile çarparsak yüz oldu. Demek ki tamamı yüzmüş. dörtte üç yetmiş beş olanın tamamı yüzmüş. Bakın bu sefer bütünden parçaya. yüzün dörtte üç. He. yüzü o zaman dörde böl, üçünü al. Bakın yüzü dörde bölüyorum. yirmi beş. üç tanesini alıyorum o halde. üç ile çarparım. Bakın yetmiş beş. Aa hocam bu aynısı çıktı. Çıkar tabii ki. Çünkü dörtte üç yetmiş beş olan sayının tamamı yüzdür. Bak burası çıkmış oldu. Güzel. Son kez tekrar ediyoruz. Bütünden parçaya giderken bakın bütünden parçaya gidiyoruz. Bütünümüz yüz. Parçasını istemiş. Bir kere zaten daha küçük çıkacak. Değil mi? O zaman ona göre şıklarda eleme kesinlikle yapın. O halde bütünü parçaya ayırıyorum. O yüzden dörde böldüm. üçünü aldım. Bakın burada parçadan bütüne. Bu şu demektir. dört taneden üç tanesi yetmiş beşmiş. O zaman birini bulmak için yetmiş beşi üçe bölerim. Yani paya. Sonra tamamını bulmak için de payda ile çarparım. Burada ne yaptık? Bütünü paydaya böldük. Pay ile çarptık ve sonucumuzu bulduk. Bu videomuzda bu kadardı. Bu konuyla ilgili soru çözmeyi lütfen lütfen unutmayın. Bol bol soru çözün. Bir sonraki, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.